Hayatımızı şekillendiren ama çoğu zaman farkında bile olmadığımız o görünmez gücü hiç düşündünüz mü? Evet, beklentilerden bahsediyorum. Bugün mercek altına alacağımız konu tam da bu, beklentinin gücü. Hikayemiz on dokuzuncu yüzyılın sonlarında akıl almaz bir iddiayla başlıyor. Matematik yapabilen bir at. Yanlış duymadınız, bildiğiniz at. Peki bu nasıl mümkün olabilir? İşte o meşhur at, Zeki Hans. Sahibi William von Olten'e göre Hans öyle sıradan bir at değildi. İddiası büyüktü. Hans, karmaşık zihinsel problemleri bile çözebiliyordu. Şöyle bir hayal edin. Hans'a bir matematik sorusu soruluyor. Diyelim ki iki artı üç kaç eder? Ve Hans toynağını tam beş kere yere vurarak cevap veriyor. Sadece bu da değil. Saati söylüyor, takvimi akıyor. Hatta o dönemin bilim insanları bile şaşkınlık içindeydi. Bir türlü işin içindeki hileyi bulamıyorlardı. Ama sonra bu gizemi çözmek için sahneye bir psikolog çıktı. Oscar Pfungst. Ve Pfungst, herkesin gözünden kaçan iki tuhaf anomaliyi, iki önemli detayı fark etti. Pfungst'un fark ettiği şey şuydu. Birincisi, eğer soruyu soran kişi Hans'ın görüş alanının dışındaysa Hans soruyu cevaplayamıyordu. İkincisi, ki bu daha da ilginç, eğer soruyu soran kişi doğru cevabı bilmiyorsa Hans yine yanılıyordu. İşte bu iki ipucu bütün gizemin anahtarı olacaktı. Ve anlaşıldı ki Hans aslında bir matematik dehası falan değilmiş. Hans inanılmaz bir gözlemciymiş. Yaptığı şey soruyu soran kişinin beden dilini okumaktı. Doğru cevaba yaklaştığında insanların istemsizce gerilmesi, doğru cevabı verdiğinde ise rahatlaması gibi o kadar küçük, o kadar bilinç dışı ipuçlarını yakalıyordu ki. Bir kaşın hafifçe kalkması, bir nefesin tutulması, Hans için doğru cevabı bulmak için bunlar yeterliydi. Zeki Hans hikayesi aslında bize çok önemli bir şey gösterdi. Beklentilerimiz o kadar güçlü ki biz farkında bile olmadan onları dış dünyaya yansıtıyoruz. Bu da psikologların aklına şu müthiş soruyu getirdi. Peki bir beklenti bir atı bu kadar etkileyebiliyorsa biz insanları nasıl etkiler? İşte bu fenomene Pygmalion etkisi deniyor. Hani şu meşhur Yunan miti vardır ya, heykeltıraş Pygmalion yaptığı heykele o kadar inanır, o kadar sever ki heykel sonunda canlanır. İşte etki adını buradan alıyor. Diğer bir adıyla kendini gerçekleştiren kehanet. Peki bu döngü nasıl işliyor? Şöyle, bizim birisi hakkında bir inancımız var, değil mi? Bu inanç ona karşı davranışlarımızı etkiliyor. Bizim davranışlarımız da o kişinin kendisi hakkındaki inancını şekillendiriyor. Ve en sonunda o kişinin davranışları dönüp dolaşıp bizim en baştaki inancımızı doğruluyor. Tam bir kısır döngü. Tehlikeli bir çember, değil mi?
Peki bu etki insanlarda ne kadar güçlü olabilir? İşte bunun en net, en sarsıcı kanıtı bin dokuz yüz altmış sekizde bir ilkokulda yapılan o efsanevi deneyle ortaya çıkıyor. Araştırmacılar Rosenthal ve Jacobson bir okula gidip öğrencilere bir test yapıyorlar. Sonra öğrencilerin yüzde yirmisini tamamen rastgele seçiyorlar. Ama öğretmenlere diyorlar ki, bakın bu seçtiğimiz öğrenciler özel. Bunlar geleceğin parlak zekaları, potansiyelleri çok yüksek. Halbuki, tekrar ediyorum, seçim tamamen rastgeleydi. Hiçbir kritere dayanmıyordu. Ve sonuçlar tek kelimeyle inanılmaz. Yıl sonunda test tekrarlandığında öğretmenlerin yüksek potansiyelli olduğuna inandığı rastgele seçilmiş çocuklar diğer öğrencilere kıyasla I Q puanlarında çok daha belirgin bir artış göstermişlerdi. Beklenti gerçeği yaratmıştı. Peki bu nasıl oldu? Öğretmenler bu çocuklara ek ders falan mı verdi? Hayır. Değişen şey onlarla kurdukları iletişimin kalitesiydi. Onlara daha fazla gülümsediler, daha fazla sabır gösterdiler, daha yapıcı konuştular. Kısacası potansiyellerine inandılar ve bu inançlarını farkında olmadan onlara yansıttılar. Bu da çocukların özgüvenini ve motivasyonunu arttırdı. Tabii bu etki sadece başkalarının bizim hakkımızdaki düşünceleriyle sınırlı değil. Belki de daha önemlisi bizim kendimiz hakkındaki beklentilerimiz. Tarihe baktığımızda bunu çok güçlü örneklerini görüyoruz. Mesela Thomas Edison, öğretmeni onun için zihinsel olarak yavaş demişti. Düşünsenize, bu etiketle bir çocuğun geleceği nasıl da kararabilirdi. Ama annesi farklı düşünüyordu. Annesi onun yanlış anlaşılmış bir dahi olduğuna inanıyordu. Ve bu inanç, bu yüksek beklenti, Edison'un bildiğimiz Edison olmasının yolunu açtı. Benzer bir hikayede Albert Einstein için geçerli. dört yaşına kadar düzgün konuşamayınca öğretmenleri ondan umudu kesmiş, bundan bir şey olmaz demişler. Fakat Einstein'ın kendi içindeki o merak ve hayal gücüne olan inancı dışarıdan gelen bütün o olumsuz yargılardan çok daha güçlüydü. Bu beklenti meselesi sadece bireysel değil, toplumsal da olabiliyor. Yıllar boyunca bilimsel bir gerçek olarak kabul edilen bir şey vardı. Hiçbir insan bir mili dört dakikanın altında koşamazdı. Bu adeta bir psikolojik duvardı. bin dokuz yüz elli dörde kadar o yıl Roger Bannister çıktı ve o duvarı yıktı. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bannister bunu başardıktan sonraki bir yıl içinde onlarca atlet daha dört dakikanın altına indi. Bir kişinin imkansızı başarması herkes için mümkünün kapısını aralamıştı. Yani toparlayacak olursak, ister başkalarından gelsin, ister kendi içimizden, beklentiler, performansı ve sonuçları doğrudan etkileyen çok güçlü döngüler yaratıyor. Bir nevi neye inanırsak onu yaşıyoruz. Tabii burada çok önemli bir uyarı yapmak lazım. Denge her şeydir. Gerçekçi olmayan ulaşılamaz beklentiler de tam tersi etki yaratabilir, strese sokup performansı düşürebilir. Yani beklentinin gücünü kullanırken gerçekçi olmak şart.
Aslında bütün meseleyi Henry Ford'un o meşhur sözü çok güzel özetliyor. Yapabileceğinize de inansanız, yapamayacağınıza da inansanız haklı çıkarsınız. Her şey zihinde başlıyor ve zihinde bitiyor.
Bu da bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Sizin dünyanızı, sizin gerçekliğinizi şu anda hangi beklentiler şekillendiriyor? Kendinizden ve etrafınızdakilerden beklentileriniz neler? Belki de asıl gücümüz bu beklentileri bilinçli bir şekilde yönetebilmekte yatıyordur.